İşin içerisine hem para girecek hem teknoloji girecek. Bakalım nasıl biz işin içinden çıkacağız ya da ben nasıl o işin içerisinden çıkacağım. Göreceğiz. Avrasya Blockchain ve Dijital Para Araştırmaları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Avukat Kadir Kurtuluş'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi bir şey daha söyleyeyim izleyicilerimize. Yani sözcüklerin tamamı İngilizce. Aradaki bağlaçlar Türkçe olacak. Mümkün olduğu kadar Türkçeleştirmeye çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Dilimize Türkçe bir şekilde yerleşsin istiyorum ama maalesef hani günün sonunda eğer kendi ürettiğiniz bir şey değilse, ihraç ettiğiniz bir şey değil, bunu ithal ettiğiniz bir şey olarak hayatınıza alıyorsanız dolayısıyla ismiyle birlikte alıyorsunuz. Bu konuda da maalesef yapacak bir şey yok. Dili korumanın yollarını başaramamışız demektir. Şimdi nereden başlasam? Şimdi bitcoin diyeceğim, blockchain diyeceğim, dijital para diyeceğim.
Evet.
Bir zincirden bahsedeceğiz.
Evet.
Şimdi hepsinden önce bu bitcoin meselesini çok fazla konuştuk. Ne bu bitcoin ve bir tane bir şey mi? Yoksa böyle birçok şeyin adına birden mi veriyoruz? Yoksa birçok şeyin adı zannediyoruz da aslında kendisi bir tane bir şey, diğerlerinin adını mı bilmiyoruz?
Esasında bitcoin bir para birimi olarak ortaya çıktı. Şu anda buna bir para birimi diyebiliriz ama bu bir tane bir şey değil tabii ki. Aslında bunların birçok örneği var. Bunlar kripto paralardır. Örneğin Ethereum da bir kripto paradır. Litecoin, Dashcoin, Zcoin, işte Ripple hepsi birer para birimidir. Ama bu para birimleri nasıl oluştu, neye dayanıyor? Aslında bu para birimlerinin oluşmasının <clears throat> sebebi biraz daha insanların özgür olmak istemesi, çok daha rahat bir şekilde para transferi yapabilmek, daha ucuz, daha güvenli bir sisteme geçebilmek ve artık biliyorsunuz ihtiyaçlarımız daha global. Eskiden ben buradan size bir parayı vereceğim diyelim ki cebimden çıkartıp verebiliyordum ama şu anda benim bu ihtiyacım Çin'deki insana para vermek gibi bir ihtiyacım doğuyor. Çünkü daha küresel bir dünyadayız. Dolayısıyla ne oldu? O zaman burada bir güven tesis etmemiz gerekiyor. Burada önceden kullandığım sistemler merkezi sistemlerdi. İşte bankalardı, Swift kodlarıydı. Fakat bu sistemlerin hem maliyeti hem güvenli olmaması, çünkü bu her zaman bir saldırıya açık. Çünkü tek bir merkezden bu sistemler yönetiliyor. Dolayısıyla bir blok zinciri oluşturuldu. Esasında Bitcoin'in arkasındaki şey de blok zinciridir. Yani Bitcoin bir blok zinciridir. Fakat bu blok zinciri kabul gördüğü için, işte mevzuatlara girdiği için artık dolar gibi düşünelim bunu. Yani petrol, altın ona endeksli. Merkez bankaları bunu kabul ediyor. Bundan dolayı ne oluyor? Tabii bu artık bir değer haline geliyor. Bitcoin de bu şekilde alınır satılır bir değer haline aldı. İşte Japonya Bitcoin'i kabul etti. Nevada'da kabul ediliyor. Avrupa Birliği bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Örnekleri çoğaltabiliriz. Bitcoin haricinde Ethereum veya diğer kripto para birimlerinde ise işte Rusya şu anda kendi para birimini yapmaya uğraşıyor.
Neden kripto para birimi kullanmaya ihtiyacım olsun?
Singapur.
Kripto para birimi herhalde şifreli para birimi mi, gizli para birimi mi?
Aslında doğru söylüyorsunuz.
Hani Ne olacak tam olarak hayatımdaki yeri ne?
Çünkü bu teknolojinin arkasında bir şifreleme var. Yani yaptığınız işlemi şifrelemeniz gerekiyor. O yüzden kripto para deniyor. Yani kriptograflar bu işe çalışıyorlar. Onların geliştirdiği bir teknoloji blockchain tarafında. Sizin yaptığınız bütün işlemler şifrelenerek dağınık bir database'de, blockchain'in tanımı budur. Blok zinciri, işte ağız alışkanlığı, biz de blockchain diyoruz şu anda. Düşünemiyorum bunun blockchain olarak yazıldığını tabii Türkçe olsa.
Vallahi blockchain mi yazarlar, blockchain mi yazarlar?
Evet, doğru söylüyorsun. Yani evet, blok zinciri dağınık bir veri tabanıdır esasında.
Ne der bilemiyorum.
Merkezi bir otoriteye bağlı değildir. Şöyle bir örnek verecek olursak, şimdi diyelim ki bir bankada bir işlem yapacağız. Ali işte Ahmet'e bir para gönderecek. Bu bir yerde kaydı tutulur. İşte o bankanın serverlarıdır bu. Şimdi bu kaydın, tabii o serverların güvenliğini sağlamanız lazım. İnsan kaynaklarına ihtiyacınız var. Aynı zamanda maliyetler, yani bundan dolayı maliyetler yükseliyor. Şimdi bu serverların olmadığını düşünelim ve blok zinciri dediğimiz sistemde bu verinin milyonlarca bilgisayarda bir ağda kaydedildiğini düşünelim ama verinin kendisi değil, sadece bir gölgesi, yani matematiksel gölgesinin kaydedildiğini düşünelim. Dolayısıyla siz herhangi bir bilgisayarda bu veriyi silseniz dahi o blok, yani sizin oluşturduğunuz blok, blok zincirine geçtiği için, bu blok zincirlerinde bütün bilgisayarlarda kayıtlı olduğu için herhangi bir bilgisayarda bunu silseniz de diğer bilgisayarlarda işlemi yaptığınıza dair kanıt durmaya devam edecektir. Zaten güvenlik burada geliyor.
Ama zaten orada paranın kaydının da bir şekilde tutulması gerekmiyor mu?
Esasında gerekiyor. Zaten o yüzden Bitcoin'in kötü şöhretinin nedeni bu kaydın tutulamamasıydı. Fakat tabii
Yani kara para ile bu kadar dünyanın uğraştığı bir ortamda şifreli bir para kullanmak ya da o şifreli parayı göndermek ya da o şifreli parayı almak da hani insanın başına başka <laughs> işler açmasın sonra.
dönemde evet açar, açmalı da sonuçta zaten hani, ama doğuş sebebi buydu. Yani bu bir ihtiyaç sonuçta. Sizin bizim ihtiyacımız değil ama birilerinin ihtiyacı. Dolayısıyla bundan dolayı Bitcoin doğdu ama Bitcoin doğarken esasında dünyaya çok önemli bir teknoloji kazandırdı. Çünkü Bitcoin'in doğumu için blockchain'e ihtiyaç vardı, blok zincirine ihtiyaç vardı ve blok zinciri bu şekilde doğdu. Şimdi Bitcoin'le yapılan işlemlerde bu kişiler, işte diyelim ki kara para ya da illegal amaçlarla kullanımlar olacak. Bu kişiler birbirlerine güvenirler mi? Güvenmezler. Bir güven ortamı oluşturmaları gerekiyordu. Bu güven ortamını da blok zinciriyle oluşturdular. Peki işte bu güven ortamı, blok zinciri şu anda tüm dünyadaki işlemlerde bir güven ortamı oluşturmak için kullanılır bir hal almaya başladı.
Dolayısıyla ne olacak? Şu anda mesela biz bir işlem yaptığımız zaman bunun işte on binlerce yerden onay geliyor bu işleme ilişkin. Dolayısıyla ne oluyor? Bu işlem artık kesin, doğruluğu apaçık ortada ve net bir şekilde yani kanıtlanmış oluyor ve kimse bunun aksini iddia edemiyor. Ha bu şekliyle, bu haliyle bu teknoloji ilerler miydi, kullanılır mıydı? Hayır, kullanılmazdı. Kabul görmesi gerekiyordu. Sonradan da kabul gördü tabii dünyaca, işte Bitcoin'i Japonya'nın tanıması veya diğer işte ülkelerin tanıması, blockchain'le ilgili, blok zinciriyle ilgili projelerin artması. Dolayısıyla hayatımıza bu kabulü getirdi.
Şimdi orada hayatımıza bir şey girdiyse o giren şeyin işte hani güvenli bir şekilde kullanılabilmesi için amaç dışı kullanıldığında ya da işte yasa dışı kullanıldığında ya da kullanımında herhangi bir problem çıktığında bir şekilde sınırlarının çizilmiş olması lazım ki biz belirli kurallara uygun bir şekilde yaşamaya devam edelim.
Evet. Evet, doğru.
Hani dünyanın geldiği nokta sonuçta kurallara uyarak yaşamak mecburiyetinde kılıyor insanları.
Doğru.
Dolayısıyla burada bir mevzuat oluşturulması lazım.
Kesinlikle.
O mevzuatın da çok stratejik bir şekilde yapılması lazım.
Evet.
Ve siz böyle bir mevzuat üzerinde zaten çalışıyorsunuz ya da yapılmasını istiyorsunuz.
Evet.
Ben de onu merak ediyorum, nasıl bir şey istiyorsunuz diye. Bütün bu çalışmaları yaparken de bir dernek adı altında yapıyorsunuz. Böyle bir derneğe neden ihtiyaç duyuldu?
Evet.
Bu derneğin amacı ne? Olmasaydı ne olurdu?
Ne olurdu?
Var ve ne yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi esasında hikaye daha eskiye dayanıyor. Biz zaten blok zinciri tabanlı bir uluslararası bir proje geliştirdik Copyrobo adında. Bu projeyle telif haklarının tespitini sağlıyoruz tüm dünyada ve aynı zamanda devirlerini sağlıyoruz tamamen blok zinciri ve elektronik servis hizmet sağlayıcı altyapılı olarak. Dolayısıyla işimiz delil üretmek bizim. Delil üretiyoruz bu projede. 4 yıldır da buna çalışıyoruz. Bunun için Vietnam'da bir şirket kurduk. Abim şu anda orada zaten o şirketi yönetiyor. Ve bunun ne kadar önemli ve ne kadar geniş bir alana yayıldığını ve ülkemize çok ciddi katma değerler sağlayabileceğini gördük. Bu nedenle bu derneği kurma ihtiyacı duyduk Türkiye'de ki Türkiye'de bunun bir konsensus içinde bir arada yapılması gerekiyor. Şundan dolayı şimdi blok zinciri zaten 8 yıldır dünyada bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Örnekler vereceğim. Çok önemli örnekler. Özellikle finansal teknolojiler alanında Xapo diye bir şey çıktı. Bir debit kart bu. Bu debit kartı dünyanın her yerinde kullanabiliyorsunuz. Kripto paranızın karşılığında kendi para biriminizi çekebiliyorsunuz. Biz daha Xapo'yu anlatırken TenX çıktı. Bunu da Vitalik işte Ethereum'un kurucusu destekliyor. Ethereum tabanlı bir proje TenX. TenX'te de dünyanın en gelişmiş debit kartını düşünün. İçinde bir sürü para birimini birbirine çevirebiliyorsunuz veya kendi para biriminizden nakit olarak çekebiliyorsunuz, komisyon ödemiyorsunuz, kur farkı ödemiyorsunuz. Bunların hepsi hem kolay çünkü cep telefonunuzda da bunu yapabiliyorsunuz, hem de ucuz. Dolayısıyla insanlar bunu tercih ederler. Sonra Circle geldi hayatımıza. Yani bizim hayatımıza daha Türkiye'de gelmedi ama dünyada şu anda var olan bir şey.
Şimdi ne o çember?
Circle şu, aslında bir takas mantığıyla çalışan bir şey. Ya da çemberin nedeni o. Yani ileride bunu takasa doğru götürmek istiyorlar ondan dolayı. Çünkü ihtiyaçlarımızın çoğu aslında birbirimizle olan alışverişler. Bunun için para olmadan sadece alışverişleri birbirleriyle denkleştirdiğimizi düşünürsek paraya ihtiyacımız azalacak. Aslında yani amaç felsefesi buydu. Fakat şu anda geldiğimiz noktada Circle'la bir chat yapar gibi işte oğlum sana 50 dolar gönderiyorum diyorsunuz ve o 50 dolar işte gidiyor. Chat yapıyorsunuz sadece. Şu anda açıklama yaptılar. Avrupa Birliği ve Amerika arasındaki para transferlerinden herhangi bir ücret almıyorlar. Kur farkı yaşanmıyor.
Güvenli mi peki bu? Yani gidince gidiyor mu gerçekten?
Güvenli çünkü blok zinciri var. Evet, gidiyor. Yani normal sistemlerden daha güvenli.
Yani gitmeme ihtimali yok.
Yani bizim bildiğimiz sistemler hatta birçok bankanın başına geldi. Hacklenebiliyor, herhangi bir saldırıya maruz kalabiliyor. Fakat bu sistemde saldırı yapamazsınız. Bir bilgisayarı çökertseniz milyonlarca bilgisayarda olan kanıtı, kaydı herhangi bir şekilde yok edemezsiniz. Zaten güven oradan kaynaklanıyor.
Şimdi işin içerisine para, alışveriş vesaire girdiği zaman bir süre sonra alışveriş hikayesi devreden çıkıyor.
Evet.
Paranın parayla takası başlıyor ve o arada bir fark, işte arbitraj tabir edilen bir tanım ortaya çıkıyor ve ondan para kazanmak üzere.
Evet. Evet.
Parayı alıyorsunuz, parayı satıyorsunuz. Gerçekten alışveriş yapmak üzere o para birimini çıkartmıştık aslında ama hikaye ondan çıktı demeye başlanıyor. Böyle bir durumu da var mı şu anda?
Yani şu anda ya bir sürü altcoin'ler ve coin'ler çıkıyor. Tabii buralarda bu şekilde bir amaçla yapılıyor olabilir ama önemli olan yine şu: siz eğer blok zincirine bağlı işlemleri dünyada arttığını görüyorsak ve bu ne kadar fazla artarsa bu para birimleri de o kadar fazla değerlenecektir ama bütün para birimleri değerlenecek midir? Bütün para birimlerinde herhangi bir işte artış olacak mıdır? Bunu bilemeyiz. Önemli olan burada blockchain'e dayalı, blok zincirine dayalı para birimlerinin akıbetinin ne olacağı ve hangilerinin kabul göreceği, kullanılacağı. Şu anda Ethereum, Bitcoin bunlar şu anda popüler ve teknolojileriyle popülerler. Bu sistemleri sağlayabiliyorlar. Ama diğerlerinde böyle bir şey olacak mıdır? Açıkçası göreceğiz.
Şimdi projelere tekrar dönelim.
Bilmiyoruz.
Orada işte biz yayına girmeden önce hızlı hızlı yetiştirmeye çalışıyorum.
Evet.
6 dakikamız var. O 6 dakikanın içerisinde hem mevzuatı biraz daha açalım, hem biz yayına girmeden önce teliflerden ve şeylerden bahsettik.
Evet.
Fikri mülki hakların korunmasından bahsettik ve bu yeni oluşturulan blok zinciri ya da o sistemin ya da üzerinde çalıştığınız hikayenin bütün bunları da koruduğunu ve
Hı hı. Evet.
hayatımızda bundan sonra epeyce yeri olabileceğini söylüyorsunuz.
Evet.
Oradaki ayrıntılar ne?
Şimdi Copyrobo, yani yaptığımız proje telif haklarını tespitini sağlıyor ve devrini sağlıyor. Dolayısıyla tüm dünyada bir koruma sağlıyor ve biz dünyada ilk defa mobil ortamda telif haklarının hem blockchain hem de elektronik servis hizmet sağlayıcılar aracılığıyla, yani tek tuşa bir tuşa basarak işte bir fotoğraf çektiniz ve bütün yani notere gitmek gibi bir işlem yapmış oluyorsunuz. Bunu koruyoruz. Burada blockchain sadece para işlemlerinde değil, bu şekilde işlemlerde de kullanabiliyor. Yani sigortacılıkta, telif haklarında, değerli taşların transferlerinde, tahvilde, bonoda, çekte, bunların hepsinde de kullanılabilecek. Zaten baktığımız zaman dünyada bununla ilgili çalışmalar da var. İşte Dubai 2020'ye kadar tüm şehrin altyapısını blok zincirine taşımayı planlıyor. Hatta biz de bununla ilgili bir yarışmaya katıldık. O belki o mimarinin mimarlarından bir tanesi olacağız oradaki çalışmanın. Fakat Türkiye'de şu çok önemli. Blok zinciri geldi. Artık finansal teknolojiler alanındaki bariyerler ortadan kalktı. Çünkü güvenlik önlemi almanıza gerek yok, lisans almanıza gerek yok, işte insan kaynağınıza ihtiyacınız yok. Bakın görüyorsunuz Xapo, Circle ve bu örnekler çok hızlı bir şekilde hayatımıza girebilir. O yüzden bizim de bankalarımızın, finans kurumlarımızın buna önlem alması gerekiyor. Bu teknolojilere çok hızlı bir şekilde adapte olması gerekiyor. Aksi halde lokal kalırsak global şirketler burada rekabet avantajımızı ortadan kaldırabilirler. Ve mevzuatta da şu çok önemli, stratejik bir mevzuat yapmalıyız. Çünkü bu insanlar dediğim gibi 8 yıldır buna çalışıyorlar. 8 yıldır blok zinciri var. Biz Türkiye'de daha yeni yeni bunu duymaya başlıyoruz. O zaman biz şu anda bugün mevzuatını yaparsak bu işin, bütün pastayı elimizle bu yeni girişimlere, uluslararası girişimlere vermiş oluruz. O yüzden mevzuatı stratejik yapıp özellikle İstanbul Finans Merkezi'nde belki bunu bir madde olarak da böyle bir talebimiz var. Koymamız bence çok önemli. Yani bir hedef koymamız gerekiyor. 2021 blockchain hedefi. Bu hedef ne işe yarayacak? Bu hedef şu işe yarayacak. İnsan kaynaklarını motive etmiş olacağız. Şirketleri motive etmiş olacağız. Onlara bir beklentiyi göstereceğiz. Sonuçta beklenti dünyada alması en pahalı şey, satması ise en kolay şey. Biz de bunu göstereceğiz ve ne olacak? Şirketler motive olacak. Burada yeni blockchain çalışmaları yapılacak. Biz neden Vietnam'da şirket kurduk? Bunun nedeni burada bu işin develop, ya bu işi geliştirecek kaynakların yetersizliği. Ama biz eğer burada mevzuatı bugün değil de bir strateji planını yapıp Dubai ki böyle yaptı, 2020 strateji planı yaptı. Yapıp eğer ki burada insan kaynaklarını doğru yönlendirebilirsek, bugün üniversitelerde de bunun yapılması gerekiyor. Yani bu çalışmaların yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Üniversitelerden mezun ilanlara baksınlar, LinkedIn'e baksınlar. Herhangi bir mezun blockchain geliştirici iş arıyorsa şu an en az 10 bin lira maaşla çok rahatlıkla işe başlayabilir. Çünkü ihtiyaç var buna karşı.
Şu anda halihazırda yeni mezun bir çocuğun blockchain nedir diye sorduğunuzda ona cevap verebileceğimi de zannetmiyorum.
Ne yazık ki öyle.
Şu anda öyle çünkü biz üniversitelerle ilgili de bu Copyrobo'nun telif haklarının üniversitenin, Türk üniversitelerinin korunması için bir çalışma yaptık. Algı öyle anlatıyoruz. Anlayınca tabii ki hadisenin boyutunu görüyorlar. Çünkü hayatımızdaki bütün iş akışlarının değişiminden bahsediyoruz. O yüzden sadece bu teknolojiyi, hani siz dediniz ya kontrol altına alamıyoruz diye. Yani kontrol altına almayalım ama görmezden de gelmeyelim. Bunu sadece görüp alıp uygulamamız lazım. Çünkü mesela şimdi nükleer teknolojide Rusya'ya 400 tane öğrenci bizi gönderdik. Çünkü teknolojiyi almakla bitmiyor iş. Aynı zamanda onu geliştirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde burada da bunu yapmamız gerekiyor ve bunu geliştirirsek adaptasyonumuz daha hızlı olur. Biz ki bu işte de başarılı bir ülkeyiz teknoloji adaptasyonda. 2004'te bir mobil imza, bir sim kart satın aldık. İşte elektronik imza kanunu yapıldı. Garanti Bankası, Turkcell, bir de elektronik servis hizmet sağlayıcı şirketler işte mobil imzayı geliştirdiler ve hayatımıza sundular. Ve şu an Türkiye dünyada bu işte, bu kullanımlarda birinci. Bunun ekonomimize katma değeri inanılmaz büyük. Ben bugün bir avukat olarak UYAP'tan şu anda bir belgeyi imzalayıp dosyasına gönderebiliyorum. Bu sistem sayesinde oldu bunların hepsi.
Dolayısıyla teknolojiden korkmaya gerek yok.
Adaptasyon.
O teknolojini ne kadar çok kullanırsın, ne kadar hani sık tekrar bu işin içerisinde olursak o kadar çabuk da geliştireceğimiz, sonra da isimlerini bizim koyabileceğimiz bir gerçek aslında.
Hayır, yok. Evet, inşallah.
Var mı umut vaktimiz? Bir 40 saniye vaktimiz varmış. O 40 saniyeyi de size bırakayım ben.
Ya burada işte görmezden gelmeden, çünkü finansal teknolojiler alanında fonksiyon değişikliği yaratacak bir şeyden bahsediyoruz. O zaman hani Booking Türkiye'ye geldi gitti, turizmle ilgili bir şey, bu çok önemli büyük bir mesele olmayabilir ya da başka internet girişimleri. Ama şu anda bizim finans sistemlerimizin kontrolünden bahsediyoruz. Yani bu alışkanlıklar eğer başka şirketler tarafından Türkiye'de kullandırtırılırsa o zaman bizim o alışkanlık, yani o yazılımları kullanma alışkanlıklarımız başlarsa, kolaylıklar başlarsa o zaman bu ihtiyacın, bu talebin önüne geçemeyiz. O yüzden şu anda çok stratejik davranıp hızlı bir şekilde ve konsensus içinde yapmamız lazım. Türkiye'deki bütün bankalara buradan sesleniyorum. Sizin rakipleriniz Xapo, Circle, işte o debit kartı yapanlar, Tenex, sizin rakipleriniz artık A bankası, B bankası değil. O yüzden hep beraber hareket etmeliyiz ve çünkü global artık makro düşüncede, makro düzlemde düşünüyorsak eğer rekabeti de öyle düşünmemiz gerekiyor. Sadece lokal bazdaki rekabeti stratejik hedeflerimizde en önemli noktaya koy. Bunlar ikincisi.
Dolayısıyla büyük düşünün diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok sağ olun.
Yayınımıza katıldığınız için Fokus'a böylece noktayı koyuyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.